Bizim Katı Atık Birliği 2009 yılından itibariyle kuruldu. Birliğin amacı Hakkari'deki vahşi depolanan çöplerin düzenli bir şekilde toplanıp yerinde ayrıştırılması gayesiyle kuruldu. Bizim birliğimize hem Hakkari'deki il belediyemiz, Yüksekova ve Özel idare üye ve bütün ilçe ve beldeler üyedir. Projemiz yaklaşık 30 milyon avrodur. Projenin %85'i Avrupa Birliği tarafından finanse edilmektedir. Kalan %15'i Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Katı Atık Birliğimiz tarafından finanse edilmektedir. Bizim şu anda vahşi depolama alanlarımız hem Derecik'te, Şemdinli'de, Yüksekova'da, Hakkari merkezde, Çukurca'da bulunmaktadır. Bunlar yerinde Hakkari merkez ve Yüksekova yerinden modernize edilip yeşil alana çevrilecek. Şemdinli ve Derecik Yüksekova'ya taşındı. Çukurca'da Hakkari'ye taşınarak artık Yüksekova, pardon, Şemdinli, Çukurca, Derecik'te vahşi depolama alanımız tamamen kapatıldı, modernize edildi yani. Şu anda projeyi gerçekleştirdiğimiz alan hem Hakkari merkeze hem Yüksekova'ya ortasında bulunup ikisine aynı mesafede bulunmakta ve kolay ulaşılabilir merkezdedir. Dolayısıyla tam ortada planladık. Bundan sonra çöpler rahat bir şekilde ve maliyeti çok yüksek olmasın diye tam ilin merkezine ortak bir alana yapıldı ki kolay ulaşım sağlansın. Projemiz şu anda yaklaşık %90'ındayız. Aralık ayı itibariyle öngördüğümüz şekilde faaliyete geçecek. En büyük faydası hem çöplerin ekonomiye kazandırılması, istihdamın sağlanması ve o toplanan çöplerin orta vadede elektriğe dönüşüp tekrar ekonomiye katma değer sağlaması.
Tesisimiz Hakkari genelinde katı atık sorununu ortadan kaldırmak için hazırlanan bir tesis. Arkamızda gördüğünüz bayraklardan da anlayacağınız üzere Avrupa Birliği destekli %85 oranında hibeyle, geri kalan da Türkiye Cumhuriyeti vasıtasıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından ihale edilmiş bir tesis. Toplamda yaklaşık 29 milyon euroluk bir bütçeden bahsediyoruz. Bu bütçe kapsamında tesisin yapım işi, denetlenmesi ve ekipman alımı söz konusu. Tesisimizde Hakkari genelinde bahsettiğim gibi Mevcut şu anda sonuna geldik zaten, ekranda görüntülerden de göreceksiniz. Bir depolama tesisimiz var. Katı atıkların düzenli olarak depolanacağı bir tesis var. O çöplerden çıkan suların arıtılacağı bir çöp sızıntı suyu arıtma tesisimiz var. Ambalaj atıkları için ayrıca toplama ve sınıflandırma, ekonomiye geri kazandırma adına bir ayrıştırma tesisimiz var. Tıbbi atıklar için yine tıbbi atıkların toplanıp burada sterilize edildiği, kalan atıkların yine depolama tesisinde bertaraf edileceği bir tesis var. Onun haricinde de organik atıklarla kompost, yani bir nevi gübre üretilebilecek kapasiteli bir tesisimiz var. Bir de bununla birlikte tamamlayıcı tesisler var. Fakat bu tesis dışında bahsettiğim gibi Hakkari genelinde çöpler toplanacağı için Şemdinli ve Çukurca'da 2 adet transfer istasyonu yapılıyor proje kapsamında. Bunun da amacı mesafelerden dolayı oraya yakın belde ve belediyelerin köylerden çıkan atıkların en yakın yere getirilip küçük araçlarla oradan da daha büyük kapasiteli tırlarla buraya getirilmesi içindir. Burada Hakkari Katı Atık bir birliği oluşturuldu. Bu birlik kapsamında Hakkari, Yüksekova, Şemdinli, Çukurca, Esendere, Derecik ve İl Özel İdaresi, belde belediyeler söz konusu. Tüm bunların katılım payları birliğe aktarılıyor. O birlikte bahsettiğim geri kalan finansmanda rol alıyor. Buradaki çöplerin tamamı buraya gelecek. Fakat daha önce bu tesis yapılana kadar vahşi olarak depolanmış çöpler, onların da çözülmesi gerekiyor. Mesela Şemdinli'de veya başka ilçelerde ya yol üzerinde Yüksekova'da gördüğünüz o yanan tesisler artık rehabilite ediyor. Yani küçük yerdekiler büyük yerlere taşınıyor, Yüksekova gibi. Yüksekova ve Hakkari'de taşınmış olan çöpler birlikte kapatılarak rehabilite ediliyor. Artık o görüntüyü görmeyeceksiniz.
Bir tabi tesis bittikten sonra zaman da gelecek.
Yani onun da arkasında röportajlar var gitmesi lazım. O faal orada.
Ama burası yüksek rakım kaç? Burası eski başı 1700 lira.